Merhaba kıymetli dostlar. Eğitim T V YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sehiv secdesi nasıl yapılır kısaca ondan bahsedeceğiz. Öncelikle iki saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız sizlerin destekleriyle yepyeni arkadaşlarımıza ulaşma fırsatımız olur. Rabbim Celle Celaluhu yapacağınız bütün ibadetleri kabul eylesin. Sehiv secdesi. Yanılma sebebiyle namazın farzlarından birinin geciktirilmesi ya da vaciplerinden herhangi birinin terk edilmesi veya geciktirilmesi durumunda namazın sonunda sehiv secdesi yapmak vaciptir Hanefi mezhebine göre. Şafii mezhebine göre ise sünnet olur. Vaciplerin kasten terk edilmesi halinde namazı yeniden kılmak gerekir. Sehiv secdesi şöyle yapılır. Namazın son oturuşunda Ettehiyyatü duası okuduktan sonra sağa ve sola veya sadece sağa selam verilir. Şafii mezhebinde selam verilmeden Ettehiyyatü, Allahümme salli, Rabbena duaları okunur ve namaz bu şekilde bitirilir selam verilmeden. Sehiv secdesi namaz secdesi gibi iki secde halinde yapılır. Ettehiyyatü oturuşta, yani son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli, barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli duaları okunup selam verilir. Şafii mezhebine göre sehiv secdesinden sonra bir şey okunmaz, sadece selam verilir. Kıymetli dostlar, sehiv secdesi sadece namazın son oturuşlarında yapılır. İlk oturuşlarında yapılmaz. Bugüne kadar kanalımızda sizler için hazırlamış olduğumuz onlarca eğitim videoları var. Mesela dini nikah nasıl kıyılır? Cuma namazı müezzinliği nasıl yapılır? Cuma namazı nasıl kıldırılır? Bayram namazı nasıl kıldırılır gibi sizler için hazırlamış olduğumuz onlarca dini eğitici videolar var. Bunlara da göz atıp bakmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Kıymetli dostlar, yepyeni bir videoda sizlerin karşısında olabilmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kalın sağlıcakla.